Alnımdan kan akarak yere serileceğim. Yatakta ölmek nasip olmayacak. Ziyanı yok. Varsın vursunlar. Vatan benim ölümümle bir şey kaybedecek değildir. Bir Talat gider, bin Talat gelir. Duyduğunuz bu sözler İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin beyni Mehmet Talat Paşa'ya ait. Mehmet Talat Paşa bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Edirne'de doğmuştur. Askeri Rüştiye'den mezun oldu ancak babasının vefatıyla birlikte eğitim hayatı yarıda kaldı ve sorumluluk ona geçti. bin dokuz yüz altı yılında iki arkadaşıyla birlikte daha sonradan Osmanlı Hürriyet Cemiyeti adını alacak bir örgüt kurdu. İkinci Meşrutiyet'in kabulünde Mehmet Talat Paşa'nın büyük etkileri vardır. Daha sonra yapılan seçimlerde Mebuslar Meclisi'ne Edirne'den aday olarak doksan oy almış ve kabul edilmiştir. üç Şubat bin dokuz yüz on yedi'de sadrazamlığa getirilmiştir. Sultan Reşat'ın vefatı üzerine istifasını sunmuş, Vahdettin tarafından yeniden sadrazamlığa getirilmiştir. Sona eren görevinin ardından Talat Paşa'nın bin dokuz yüz on sekizde yurt dışına çıkmasına karar verilmiştir. Suikastçı Soğomon Tehliryan tarafından on beş Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Berlin'de şehit edilmiştir.
Talat için diyor ya, vezir esbabı derileşmezdi sende. Sen zorla büyüttün istemesen de. Eğildinse de en son kurşunla eğildin. Altınlar su gibi akarken züğürt ölmeyi bildin.